Herkese selamlar. Arkadaşlar bugün yanımda iki tane efsane, iki tane YouTube'un kralı var. Birisi hepimizin tanıdığı çok hızlı. Haber çıktı mı direkt onu YouTube'a yapıştıran. Dünyanın en hızlısı. Türkiye'nin, Avrupa'nın, Orta Doğu'nun en hızlısı Yüksel Toksöz var. Bir tane de çok nadiren ama çok kaliteli videolar atan Uğurcan kardeşimiz var. İkisiyle birlikte ben de dahil üç kişi burada rankları tahmin edeceğiz. İzleyicilerimizin attığı klipleri izleyeceğiz ve ranklarını tahmin etmeye çalışacağız. Bu arada burayı bizim moderatörler atmış, bunu siliyorum. Ben bunun rankını biliyorum bu arada. Bunları izleyeceğiz arkadaşlar. Üçümüz de rankları tahmin etmeye çalışacağız. Bakalım en çok kim tutturacak? En çok kim tutturursa ne veriyoruz ödül? Hiçbir şey vermiyoruz.
G Pro Wireless demiştik.
Tamam. Tamam. G Pro Wireless. Şimdi hoş geldiniz abi. Selamünaleyküm bu arada.
Oh, hoş bulduk Alper, aleykümselam.
Hoş bulduk.
O zaman başlıyorum. Direkt Vaşak diye bir arkadaşımız Ganessa yazıp. Aa evet, bu Ganessa'nın klipi. Tamam. İzliyoruz. Yorumları veriyoruz sonra. Oy.
Oh. Aha.
Bir dakika, bunu, bunlar nasıl skorlar lan böyle kırk kırk
Sanki.
kırk kilo olan adamdan dolayı ben <laughs> bakmıyorum şu an scoreboard'a.
yirmi yedi yirmi.
Benim odak niye sadece o karşı kayonun kile gitti?
Bilmiyorum ama.
Espritüel.
Değil mi?
Bakayım.
Değil mi? <laughs>
Aa, ama bir dakika.
Turbo Blue.
Bence olay burada bitti ama bak. Bu ne?
Kanka ya çok rastgele değil mi ama? Değil mi ama ya?
Biraz şans. Biraz bile değil bence.
Aş aşırı rastgele.
Ya çok fazla. Çok rastgele.
Sa- sağdaki iki şans yani isteyerek Breach stun'da ben çok vuramam gibi.
Abi o zaman tahminleri alalım. Bence tamamen şans eseri. Buradan bakılıp rank tahmin edilir mi bilmiyorum. Çünkü tamamen standlı bir şekilde böyle olduğu için.
Evet.
Ama yani sizin tahminleri alalım. Ben biliyorum.
Kanka bu, bu vuruşlar sanki Platelo vuruşları böyle oynanış falan.
Ben rankını biliyorum. Tanıdığım birisi. Seni seni. Başka?
Ben
Başka var mı?
Tam mı veriyoruz? Plat gold diye mi yoksa bir iki üç onları?
Yani bence istediğiniz kafanıza göre.
İyi tamam.
plat diyeyim o zaman ya.
Çok fazla killer olduğu için yüksek değil gibi geliyor. Normal oyun bile olabilir. Ben gold gold derim ya. Gold'da böyle kaotik bir ortam var.
Ben biliyorum. Ben de plat diyeceğim. İnşallah doğru biliyorumdur. Açıyorum abi. Hazırsanız. Zınk. Açtım. Gold üç.
Aa, gold üç. Plat sayılır mı ama sayılmaz mı şey?
Aa yok.
Yani
Ben ben kendime sayıyorum bu win'i ya.
ben doğru bilmiyormuşum bu arada. Uğurcan bir, Yüksel sıfır. Ben de sıfır abi. Öyle sıfır çekiyoruz hepimiz.
Adam abi.
Geliyorum ikinci videoya.
Çılgın çocuk.
Ben C T'ye teleport giderim oraya.
Yoruma yine.
Boş ver onu. Orada adam var.
Öldü. Öldü. Ben C T'deyim aga.
İki kişi orada.
Oha.
Aha duymadılar
Oy.
Jet var orada.
onu.
O da öldü.
Oy. Lan güzel vuruyor.
Neon, Neon yirmi iki, Neon yirmi
Spike B'de düştü.
Kanka dur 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 geldim dur.
iki.
Git kur sen. Sen git kur.
Bir düşman kaldı.
Oha.
Evet.
Gayet tatlı.
Bu tatlı arkadaşımız, küçük kardeşimiz bence güzel oynamış. Evet.
Bence de.
Evet.
Ben, bence iyi oynamış vallahi. Tahminlerinizi alalım. Benim aklımda küçük bir şey oluştu ama ben son söyleyeceğim. Yüksel buyur abi.
Ben diye bir diyeceğim ya.
Oo.
Diyor bir. Ben o kadar düşünmedim açıkçası da. Net kararım mı?
Vuruşlar iyi de rakipler biraz garip geldi.
Evet, bir tık Smurf gibi değil mi?
Rakipler ama hepsi de değil.
Böyle yönlendirmeye falan çalışıyor ya. Böyle biraz Smurf havası vardı. Diğerlerini yönlendiriyor.
Hani ama şimdi Smurf'se mesela Smurf'ün rankını mı yazıyor? O Elo'nun rankını mı yazıyor yoksa kendi rankını mı yazıyor gene?
Smurf değil bence ya.
Yani kendi rankını. Genelde hepsi kendi rankını yazıyor. Smurf.
O şeyde T P, T P'yi duyup kimse dönmedi ya. O bir garip geldi, bilmiyorum.
Buna da gold diyeceğim ya. Aynı şey demek istemiyorum ama. Çünkü sonda çok sabit durdu. Eğildi Şerif'le sıkarken.
Hı hı.
Gold gibi bence.
Ben de gold diyeceğim. Ben de gold diyeceğim açıkçası. Ben direkt bakınca dedim ki bu çocuk gold. Bu çocuktan altın kokusu geliyor dedim.
Evet.
Vallahi öyle dedim.
Ben de
Açıyorum. Bakalım doğru mu tutturmuşuz. Yuko Diamond dedi. Ben de Uğurcan Gold dedik. Açıyorum. Silver üç.
oy çok <laughs>
Tabi. Tabi. Tabi.
<laughs>
Kanka benim tahminler çok kötü ya.
Ama bir şey diyeceğim.
Olur bence ya.
Silver üçe <laughs> Diamond dedi harbiden.
<laughs>
Tahminler çok kötü benim ya. <laughs> Her her tahmin videosu böyle benim.
Olsun. Üçümüz de sıfır çektik. Hala skorlar aynı. Devam ediyoruz. Webs'i açıyorum abi.
Bir silah uğuru falan olsa ipucu.
Oy. Bu ne oğlum?
Yüksek plat olduğuna çok eminim. Plat üç veya iki.
Ne? Bir dakika, bir daha izleyeceğim.
Net.
Ben emin değilim. Ben gold diyeceğim.
Bu vuruştan mı anladın ne olup olmadığını?
Yok. Ee, vuruş.
Yok yok şey diyorum, F I diyorum ben.
He.
Hayır, böyle momentuna baktım. Aslında daha düşüktü diyecektim. Bilmiyorum, bence değil ya. Çünkü abi şuna bakar mısın? Yani şurada arkadaş iyi. Arkadaşa lafım yok. Arkadaş güzel oynuyor. Ama gözünü seveyim. Bir, şu Omen'i bir kes ya. Bir kat ya. Bir Omen'i bir kat ya. Bir Omen'i bir kat ya. Bak şuna bak. Tipe bak.
Denemiş, denemiş ama.
<laughs> Ay, adamın belini kaşıdı ya.
<laughs>
Reyna'nın belini kaşıdı Omen. Bilmiyorum. Ben gold diyeceğim. Elo gold elo. Çocuk belki plat olabilir. İyi oynuyor bence de. Güzel oynuyor ama bilmiyorum. Ben gold diyeceğim ya. İkisinin ortası. Sen ne diyorsun Yuko?
Ben de bari plat bir diyeyim de ikinizin arasında kalayım bu sefer.
Tamam. Açıyorum abi. Hazırsanız Allah'ın izniyle. Açtım. Gold. Tamam. Of. Ben bir puanı aldım. Cepte.
Gold bir nasıl ya?
Dolphix kardeşimizi açıyorum abi. Altta bir banner var. Bir böyle sakin bir elo. Sanki bir kontrollü oyun oynuyorlar. Da.
Durduğu yer biraz tuhaf ama.
Ha, gördüm. Kestim. Benim kadar dikkatli olamadığınız için üzgünüm ama ben gördüm.
Tamam.
Silah uğrunu kapıyor değil mi o?
Evet. <laughs> Ama görüyoruz.
Tamam, gö- göz gözükü göstermeye çalışıyor bize ki.
Ananı.
<laughs> Ben de sonradan gördüm de. <laughs>
Ama acaba şimdi silah kendi silahı mı?
Belli de olmaz. Evet ya da ne zamandan? Belki çok eski. Gold bende de var mesela gold şeyi.
O da olabilir.
Ben gold değilim.
Abi nacizane fikrimi söylüyorum, gold.
Düşük elo kesinlikle de o Raze'in duruşu falan öyle etrafı seyrediyor gibi dümdüz duruyor falan.
Olur şu tatlılığı bir kat ya.
Bak hiçbir şey yapmadan öyle dümdüz duruyor ya, baksana.
Bak <laughs> şu tatlılığa bir
Kıyamam.
Ya şuna
bak ya.
Gold iki diyorum bu sefer o zaman.
Uğurcan
Silah
Ben de gold
sen?
uğrunda.
bir diyorum. Grafikler çok yüksekte çünkü.
Tamam, ben de gold üç diyorum. Bak ben de gold üç diyorum.
<laughs>
Tamam mı? bir iki.
Gold'da karar kıldık ya o zaman hepimiz.
Yok hayır. bir iki üç diye ayırdık. Bu sefer kimin noktası tutarsa o alır puanı.
Ha tamam. Ben kaç demiştim hatırlamıyorum.
Ben de unuttum. Gold iki demiştim ben ya. Sen grafikler yüksek diye.
bir, bir mi demiştim ben de? Tam bir diyeyim hadi.
Aynen aynen.
Grafikleri çok yüksek ya. Gold birdir.
Ben de gold üç diyorum, açıyorum. Gümüş bir, evet. Geçelim abi, teşekkürler. Açıyorum abi.
One enemy remaining.
Ee...
Kafamda hiçbir şey oluşmadı desem.
Yani çocuk şöyle bir şey diyeyim. Ya iyi oyunculukla kötü oyunculuğun arasında, yani iyi oyunculukla orta oyunculuğun arasında böyle sıkışıp kalmış gibi.
Kanka bence mouse'u çok iyi kullanıyor ama klavyeyi de bir o kadar garip kullanıyor yani.
Klavye de fena değil aslında. Bence mumutları güzel. Bence mumutları çok da fena değil. Çok iyi değil ama bence güzel. Benim hoşuma gitti.
Bence de.
Bence bir plat şeyi ben kafamda oluşturdum. Bir plat bir diyebilirim ben bu arkadaş. Sizler ne düşünüyorsunuz?
Ben de plat üç diyeyim bari.
Ben
Eğimi iyi ama yani şimdi de
Güzel, evet.
çok izole etti fight'ların hepsini. Ben Plat bir insanın bunu yapacağını zannetmiyorum. Ben Diamond iki diyorum. Her fight'ı izole etti. Karşısı biraz izole bıraktı kendini de. Onu da anlamadım ama.
evet, tek tek falan geliyorlar o çok.
Ben şimdi karşıya da bakıp yorum yapıyorum genelde. Bak karşı mesela hem tek tek geliyor, ne bir tane bir yetenek kullandılar, ne bir, bir rahatsız ettiler arkadaşı.
Evet.
Hiçbir şey yok. Olaylar tamamen basit. Arkadaş çıkanı vurdu, çıkanı vurdu. Kapalı zaten. Ha, Sky ne flash attı, ne hit attı, hiçbir şey. Belki yoktu ama.
Aslan Maşadov Sky'ın adı. Yok artık.
Aha, Radiant o zaman.
B B L oyuncusuna karşı.
Radiant o zaman.
Radiant. Tamam. Radiant.
Tamam.
Açıyorum. Ben plat bir dedim.
Diamond iki diyorum ben ya.
Sen Diamond iki, Yuko da plat üç dedi. Okey, açıyorum abi. Gümüş iki tabi.
Ne?
Ne- Ya yok. İmkanı yok. Ben bunu
Kanka aşağıdaki ile yukarıdaki elo aynı elo mu ya?
Evet. Ama ben bir şey diyeyim mi? Hani videonun başında söyledim ya bunu izlediğimde. Dedim ya iyi oyunculukla kötü oyuncunun arasında böyle sıkışıp kalmış gibi.
Hı hı.
Tam o bak. Bu, ço- bu çocuk biraz daha böyle zorlasa yani düzelecek, böyle plata kadar çıkar yani anında böyle.
Eksikleri var evet. Yükselecek.
Hızlı hızlı oynar gibime geliyor. Neyse güzel, eline sağlık Egecan. İzliyoruz. Serhat'ı izliyoruz bu sefer. Serhat'ın sesi yok videoda.
Dur. E, Uğurcan lütfen seslendirme yapar mısınız arkadaşım? Siz bu konularda başarılı olduğunuzu biliyoruz.
E, <laughs> Yapayım.
Videoda atmışsınız böyle.
Tamam. Bugün bir tane daha yapıyordum o videodan.
Hemen açıyoruz Uğurcan.
Yapayım.
Açıyorum hocam.
Spike yerleştirildi.
Evet, canlanıyor şu an canımızda, gözümüzde.
O drone sesi. Bir düşman kaldı. O işte benim kafamda bir belaydı.
O sömür sesi miydi kanka?
<laughs>
<laughs> Emcüklerim.
<laughs>
Gerçekçiydi bu arada bence.
Kanka bu da bence ama az önceki gibi oynuyordu bu arada.
Bence bunun bir gold'u var.
Ben bun, ben buna gümüş iki diyorum. Aynen bak gümüş iki diyorum.
Ama Wondershare Filmora'yla yaptığı için bilmiyorum. Bir tık <laughs> Clibon'la editlediği için bir tık şu an
Tam gümüş uygulaması değil mi Wondershare Filmora?
böyle, evet. Evet. Açıyorum Serhat'ı. Yorumlarınızı alalım hocam Yuko.
Ben gümüş iki diyorum, aşağıdakiyle aynı. Vereceğim.
Ben
Bak gümüş bir, gümüş iki, ben de gümüş üç diyorum.
Yo, nasıl ya? <laughs> Ben ben bundan da plat.
İmmo falan çıkarsa ben devam etmem yalnız.
<laughs> Plat plat iki.
Efe söyleyeyim.
Serhat plat ikisin sen bundan sonra. Değil sen de artık öylesin.
Bence gold iki. Tamam, ben gold iki diyorum. Yuko gümüş diyor. Sen de plat iki. Ben açıyorum. Gold iki bak net. Plat bir. Tamam.
Senin ne iki hakkın var da biz bir taneden sonra konuşamıyoruz?
Kim?
<laughs>
Benim mi?
Kanka neyse hadi.
Yo ben ben ya kardeşim niye trip atıyorsun ya?
Tamam kanka tartışmayalım, yok tamam.
Sen de söyleyebilirsin.
Tamam.
Devam ediyorum abi. Reyna ile devam ediyoruz. Bir dakika sesini açalım.
Oo, <laughs> Gör, gördüğüm kadarıyla.
Oo. <laughs> Yüksek oğlum. Oy. Lütfen. <laughs> Lütfen ace atayım.
Bir, bir Reis'in Reis'in geldiği yeri alır mısın tekrar? O Reis nereden geldi? <laughs>
Kanka bu arada bu da gümüş çıkarsa önceki gümüş o... <laughs> Oha.
Nereden uçuyor?
O yukarı uçtu sadece herhalde.
<laughs> Hayır hayır hayır. Ne olur şu bir infoyu izle bak, infoyu izle. Lütfen. Tatlı bir çocuk. Tatlı bir arkadaşımız, kardeşimiz.
Adı da Reyna.
Bence yani çocuk yaşıyor.
Yuh.
Oyun adı
Kanka ama şimdi bak bu bence kesin gümüşten daha düşük bir şey olması gerek ya.
gümüş diyorum ya.
Aga şimdi ama bak ö- öteki gümüşler çok iyi vurmuyor muydu?
Evet mesela bu çocuk çok iyiydi. Mesela bir gümüşe göre. Bu da fena değildi.
Evet bence de o da yani kötü değildi o kadar da.
Bu, bunu sp- spreyler bir acayip.
Evet. Tam böyle sensi çok yüksek mesela.
Evet, o muhtemelen olabilir.
Vuruyor ama ben de, dedim yani gümüş dedim ben. Siz arkadaşlar buyurun.
Ben de çok düşük söylemek istemiyorum ama bronz üç diyeyim ya.
Ben de bronz iki diyeyim o zaman.
Tamam. Ben de gümüş bir diyorum. Açıyorum. Demir, demir bir mi?
Demir ya, demir bir diye bir rütbe mi var oğlum?
Ve bir mi? Ben benim demir bir bir sürü hesabım var. Ben de bu kadar iyi olan gelmiyor genelde. Buraya ne kadar.
Ben ne diyor oynuyor yemin ederim.
<laughs> Bu Phoenix gibiler geliyor. <laughs>
De, de- demir kadar da değil bence ama ya.
Demir bir çok...
<laughs>
Phoenix'in ateş ettikten sonraki kayıplığına bak ya.
Hayır hayır hayır.
Yani
<laughs> Kalk direkt çeviriyor
Bu
gidiyor yani, vazgeçiyor, dönüyor gidiyor.
kafayı.
Bıçak da çekmeden gidiyor. <laughs> Direkt gidiyor. Neyse bir dahaki tur vurabilirim belki.
Hayır hayır hayır. hayır. Phoenix'in tepki süresi sıfır on on nokta sıfır saniye. Bu arada arkadaşlar dalga geçmiyoruz ama çok şirin gözüküyor. Vallahi o yüzden komik geldi. Yani alınmayın. Demir bir elo oldukça iyi. İzliyoruz abi. Oy.
Uy, harbiden. <laughs> Nereye koşuyor Sage? <laughs>
<laughs> Sen şey...
Terk etmek istiyor sadece.
Yalnız bak Sage'in nickine bakın. Tamamıyla şu anki durumu anlatıyor bence ya.
Aynen bir tık öyle, doğru. Aynen güzel tahmin. Aa yuko kafa çalışıyor ha bazen.
Evet.
Oy nasıl fark etti, nasıl çözdü iki saniyede. İyi iyi iyi.
Te- Teşekkür ederim.
Bir de İngilizceden translate'li bak. Bak.
Ha evet.
Ben plat diyeceğim abi. <laughs> Uğurcan şimdi alanı.
<laughs>
Abi ben plat diyeceğim. Bence plat.
Ben Gold, Gold üç diyorum ya.
Gümüş bir.
Gümüş bir.
Evet.
Ben Gold, Gold üç diyeyim ben de bari.
Tamam ben de plat diyeyim abi. Üçümüz ayrı ayrı yerlere takılalım yani. Açıyorum. Plat iki.
Evet, iki. Bak, eline sağlık. Güzel oynamış ama baya. Ben birazcık silah uğrundan şey oldum, yanıldım da.
Ben de aynısı oldu diye yaptım.
Yazdım.
Bir, yine gold uğurlu biri, gümüş bir çıkmıştı ya. Ondan tekerrür eder diye.
Açıyorum abi o zaman. Atlı Filozof'un klibini.
Nickler de ayrı bir olay ya herkeste.
Hmm.
<laughs> Ay,
Bitti bu kadar mı?
<laughs> Bir dakika.
evet. Bu,
Sage ara. Aha. Gold diyelim. Gold.
ben de gold düşün diye düşündüm bu arada.
Gold gold evet. Bence kesin gold ya. Bence mümkün değil yani.
Gold, gold, gold.
Altı üstü olma ihtimali yok. Burada arkadaşlar size benim kameradan gözükmüyor ama böyle gümüş şeyi var burada. Bence net gold yani. O tarafı yok. Üçümüz de gold diyoruz değil mi?
Evet.
Peki gold kaç? Ben gold bir diyorum.
Ben de iki diyeyim bari de arada şansım yüksek olsun azıcık.
Ben gümüş iki diyorum. Değiştiriyorum gold'dan.
Allah Allah.
Öyle. Ya ne bileyim üç, hayır üç tane vuruşu klip gold'da çok almaya o kadar uğraşmazlar gibi geldi.
Açıp baktın mı lan?
O yüzden.
Mantıklı.
Daha çok olan bir şey ya gold'da.
Mantıklı.
Belki ya ekstra bir şey çok yoktu çünkü bana göre.
Hı hı.
Klip alacak.
Açıyorum o zaman.
Açtım. Oo.
Nokta.
Vurcan.
Ya işte.
Bu adam yalamış yutmuş bu oyunu.
Bu adam bu oyunu bitirmiş. Açıyorum abi Peeper'ı.
Allah.
Karşı reis tam böyle bütün gün Ladif izleyip oyuna girer atar.
Bugünkü bütün reisler ve enteresan.
Yani ortam sakin. Mesela bak helal sana falan böyle şey değil.
Ama sanki bu çocuğu az önce geçen el sövmüşler gibi bir hava var. O sessizlik, bu sessizlik olabilir.
Evet öyle de olabilir. Pişman olup helal diyorlar değil mi mesela? O da olabilir. yedi bir zaten. Ama ha, evet sessizliği anladım şimdi. yedi sıfırmış, çocuk ilk ele alıyor. Yorumlarınızı alalım. Buyurun.
Plat bir.
Ben, ben de plat diyeceğim ama herhangi bir şey söylemek zorunda mıyım iki üç falan diye.
Yani ben iki derim. Vallahi ben de plat diyeceğim.
Ben de üç, üç diyeyim bari ya. Plat üç diyeyim o zaman.
Tamam bölüşek. Tamam bölüşek. iki, bir, üç. Okey açıyorum o zaman Peeper'ı. Plat iki.
Ya.
Aa.
Geldik Sinan Engin'in saç teli diye bir arkadaşımız. Lan insan kendine nasıl yakıştırır böyle bir nick koymayı ya. Neyse üzüldüm kankam vallahi ama açıyorum.
Bu beşe dört müymüş özürlü?
Bilmem.
Tam headshot kurusu bu ya.
<laughs> Uğurcan masadan mı düştün ama?
<laughs> Telefonu masaya attım ya.
<laughs>
Yani adam gelsin.
Bombayı hani tutsak hani.
Sova'yı biraz baitlemeye çalışıyor gibi bir hali var.
Adam kendi rolünü oynuyor ya, yapacak bir şey yok.
Atladı.
Bence iyi oynadı bayağı.
İyi oynadı lan.
Yanlışımı söyleyeyim. Hemen bak, yok artık sen koç musun kardeşim, I G L gibi. Başta sola plant atarken çekti tablet.
Abi sen Abi sen İ G L misin? Abi sen İ G L misin? Bak, bak bizim bir takımımız var bak.
İşte
İsmi böyle bak.
biliyorum işte ben oradan ayrıldım.
Bizim takımın ismi böyle.
Yani fazla iyi geldiğim için.
B B L Esports'a karıştırıyorlar ama aynı değil. Bizim bir B B L. Farklı bir takım.
He.
Evet.
Sova plant atarken eline smoke alması round'u yok edebilirdi. Ama kimse pushlamadı. Biri plant atarken senin de eline skill alman yapma yani.
Yani sonuca odaklanalım. Bence güzel vurdu yani.
Evet.
Çocukları iyi vurdu. Ben abi Diamond bir diyorum.
Ben de öyle derim.
Hayır, ben de Diamond iki diyeyim hadi.
Diamond
Risk alıp Diamond iki diyorum hadi.
bir ikidir bence de ya.
Bir, bir çıkarsa ama kanka üzülürüm.
Üzülür müsün lan?
Bir tane bileyim daha.
<laughs> Tamam, aç, açıyorum o zaman.
Ben çok yüksek çıkarsa üzülürüm.
Okey. Açtım. İmo iki.
Immo iki.
Olabilir.
Yani
Çok iyi karar
Olabilir.
çok da bir fa-
vermişsin. Eline o smoke alarak orada. Helal olsun.
Yok.
<laughs>
Ama oğlum bak çocuk bak burada burada şovunu yapıyor bak.
Ya eğimi iyi zaten de bana hareketleri biraz.
Evet bana da aynı şekil. Böyle çok çok yavaştı.
Evet. Video falan F P S'i mi düşük acaba, onunla bir alakalı olabilir.
Çok böyle yav olabilir. İmo iki de olabilir yani.
Ya güzel oynuyordu bence. Sadece o smoke'tan dolayı
Fark etmiyor değil.
Ben daha yakın bir tahmin yaptığım için ben bir puan alıyorum galiba.
dolayı e, boş.
Ya yapalım ya. Yapalım abi, güzel yapalım.
Harbi mi? Bir, bir oldum mu?
Sana güzel yapalım. Bir, bir oldun.
Tamam hadi. Bu videoyu izlemiyorum. Hadi siz tahmin edin o zaman. Ben bir olduysam benim görevim bitmiştir.
Ne yazmış bu kadar uzun? Nasıl bir renk bu?
Ben Sonay. İzliyoruz abi. Bu arada demin çocuk İmo'yu hak ediyordu.
Kesin Smurf ama bence de
Gayet iyiydi yani.
Chat'te ezik jet ölme yazmış round'un başında da.
bence de.
Başlattım. <laughs> Güzel motive.
Sen orada beni baitleyeceksin değil mi?
Motivasyon.
Özel harekat koleksiyon alınmış galiba bu arada.
Ya abi.
<laughs> Eşit öldü mü lan? <laughs> Bir daha.
Yok öldü.
Ay.
Spike down A.
Bak bunun mumutları iyi. Fark ediyor musun? Hızlı.
Evet evet. Düşünerek atıyor bir de.
Keskin ama aim'i kötü. <laughs>
Faydası var lan galiba.
Oy.
Oy.
Şakalap. Oy.
He? Bir daha söyle Epha.
Oğlum ağzımı kapattı. Pardon, özür dilerim. Helal lan sana. Güzel oynadı. Jet'in bir skoruna bakıyorsun <laughs> abi.
Kanka
Adam.
İlk round ama <laughs> ne yapsın adam?
tamam da daha sıfır, daha sıfır sıfır be ya.
Lan bir dakika.
Yani bir
Bir dakika.
Daha ne yaptı da ezik dedin adam oğlum?
kanka bu, bu lobide ana bacı gidildiğine adım kadar eminim.
<laughs>
dört düellocu var. T R sunucusu.
Daha skor sıfır sıfır. Jet ne yapmış olabilir ki?
Ezik jet ölme.
Ezik Jet ölme yazmış. Bir de bu yazmış ha. <laughs> Kendisi yazmış.
Aynen. Kesin lobide Jet'i saniyesinde almıştır kanka, o yüzden.
La acaba burada bize de sövmüş olabilir mi lan? <laughs> Bak şu an.
<laughs>
Açıyorum. Ben abi Diamond iki diyeceğim.
Ben Immo bir diyeceğim ya. Kanka iyiydi yani, vuruyordu tık tık ama.
Diyor. Vuruyordu. Kendini çok açığa çıkardı yukarıdayken. O ondan belki biraz düşürmek istiyorum.
Ben Diamond iki net ya.
Yani pozisyon almaya çalışırken çok açığa çıktı arada.
Kafam.
Ama
Düşünsenize o da gümüş çıkıyormuş.
Aim'i iyi. Abi o zaman sonuç olarak ben Diamond iki diyorum. Uğurcan ne diyorsun?
ben de Diamond bir diyeyim.
Ben Immo bir diyorum.
Tamam. Açıyorum abi. Main D üç Smurf Platelo.
Smurf olduğunu fark etmiştim.
Smurf'ü ne yapalım oğlum? <laughs> Diamond üç olabilir.
Onu fark etmiştim. O zaman ikimize bir puan mı?
Evet.
İkimiz derken ben dahildim değil mi bu ikili?
Bir dakika.
<laughs>
Bir dakika. Yuko sen ne dedin? İmo bir mi dedin? iki mi dedin?
D üç dedim ben işte.
Ya İmo dedi.
Sen Immo bir dedi. <laughs>
Aa, aslında üçümüze de bir puan. Üçümüze de bir puan.
Siz D iki mi dediniz?
Evet.
Ben diye bir dedim.
Tamam kanka, aynı uzaklıkta ne olacak çocuk?
Evet.
Belki beş puan alsa şey olacak.
Hayır. İşte onu diyorum. Üçümüze de bir puan verdim işte. İşte üçümüz de yakın.
Bu arada evet, Diamond üç oyuncuları Immo bir oyunculara daha yakın bire göre. bir ile üçün alakası yok gibi yani bence.
Evet. Neyse sonuç olarak sonuç olarak videoyu bitiriyoruz. Gayet tatlı bir video oldu. Buradan sonrasında daha sonra devam edebiliriz. Genelde çok gelmiyor bu seri. Bilmiyorum, severseniz gelebilir yani, yorumlarda belirtin yani bence Allah'ın izniyle. Arkadaşlar size çok teşekkür ediyorum.
Ben, ben bir daha davet alırsam bazı rankları önceden alabilir miyim acaba puan almak adına?
<laughs> Şartları eşitleme şeyinde mi?
Abi
En azından siz, size yaklaşayım birazcık daha puan olarak.
senin gözümüz üstte yerin var ya. Sana vereyim kanal anahtarını. Gir ya. Kafana göre takıl.
Harbi mi?
Evet evet.
Ben bir Bitcoin reklamı yapmaya başlarım kanalda artık o zaman.
Senin AdSense'e ek... Oğlum geçen kanalı çaldılar biliyor musun? Benim yemin ediyorum bak sana yemin ediyorum gece oturuyorum Netflix izliyorum.
Değil misin?
Telefonuma durmadan e-mail geldi. Açmıyorum ben de. Uzan böyle arkaya böyle arkadaşlar. Düşün yaslanmışım şu şekil. Hiç uğraşamadım telefonda lan. Dedim neyse bir bakayım telefona. Aa, işte e-mailime güvenlik uyarısı. Durmadan geliyor. Girdim. Hayır ben değilime tıklayacağım. Almanya gösteriyor konumu. Telefonda e-mail kapandı. Çıktı tamamen.
Hmm.
Ondan avradını kanım dondu. Gittim Meryem'in yanına, kız arkadaşıma dedim ki sen mi değiştin? O şifremi biliyor. Hayır dedi, ben yapmadım. Başladım hesaba girmeye. Girmiyor. İki kademeli şifreyi giriyorum. Yine girmiyor. Telefon numaramı yazıyorum. Mesaj gelmiyor. Hesap gitti.
Çok korkunç lan.
Tamamen hesap gitti. Oğlum hesap yüz yirmi bine getirmişim. Bütün her şeyim bu yani. Başka işim yok benim, düşün. Çok korktum. Gerçekten çok korktum. Neyse arkadaşlar videoyu da kapatalım. Böyle bir hikayemizi de anlattık. Cansınız, seviliyorsunuz. Yüksel, Urcan çok teşekkür ederim. Arkadaşlar arkadaşların da kanalını açıklamaya bırakıyorum. Yüksel durmadan Valorant'ta ne çıktı direkt kanalında. Urcan da kaliteli böyle öğretici videolar atıyor. Göz atabilirsiniz. Cansınız, seviliyorsunuz. Teşekkürler size de arkadaşlar. Görüşürüz.
Ben biz teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Teşekkürler. E, like ve abone atmayı unutmayınız.
<laughs> Tabii.
Tabii. Tabii. Cansız.